Arkadaşlar, bugün Clash Royale'de Royal taktikleri oynuyoruz. İlk maçımıza başlayalım. Evet, başlayalım. Başlayalım. Heh. Çok şükür başladı. Miras. Ben burada Prens'i alacağım. Bir combo yaptım. Ne işe yarıyormuş? Evet. Hadi bakalım. Pek yeneceğimize benzemiyor. Evet, kaybettik. Sıkıntı yok. Sonuçta dört iksir fazladan alıyoruz. Kraliyet komisyonu sayesinde kaybettiğimizde de e, iksir kazandığımız için sıkıntı yok. E, Dart'ı alacağım. Hmm. Tamam, böyle bir düzen yaptım. Yine kaybettik. Ama sıkıntı yok. Bir daha kaybetmemeye çalışacağız. Şöyle bastım. Prens'i aldım. Ee, Barbara aldım. Sattım. Dart'ı yükselttim. Bunu arkaya koydum. Bunu öne koydum. Bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya. Böyle. Ah, yendik. Yendik. Çok iyi. Yendik. Çok iyi. Barbara aldım, döndürdüm. Barbara sattım. Bunu aldım. Bunu sattım. Bunu aldım. Bunu sattım. Bunu aldım. Şöyle.
Düt dürüt dürüt düt dürüt. Hadi bakalım. Rakibe bakmayı unuttuk. Eyvah eyvah. Biz yandık. Adamın üç level Pekka'sı var. Eyvah. dört vurmazsa sıkıntı yok. Ah! Ne? Ah! Neyse tekrar oynayalım. Sıkıntı yok. Ee, büyük takım. Takım bir tane büyük olurmuş. Şöyle cellatı almak istiyorum. İki kişilik olsun takımımız. Pek bir sıkıntı yok. Şöyle koysam, şunu da şöyle koyacağım. Güzel. Oh, cellat patakladı patakladı. Çok iyi. Pekka'yı alırım tabi. Bunu alır, bunu tekrar satar. Hayaleti alırım. Sesi ne kadar güzel. Tut tut tut. Aa. Neyse yenerim yenerim, sıkıntı yok. Pekka çok güçlü yaptılar ya. Hmm. Burada dartı aldım. Dart satmasaydım iyiydi. Neyse sıkıntı yok. Kaybetsek de o kadar sıkıntı olacağını düşünmüyorum. <clears throat> Şöyle yapsam. Şunu da şuraya bıraksam. Böyle kalsın. Yenildik, sıkıntı yok. Sonuçta fazladan dört iksir alacağım. on bir mi? Pekka. Valkür. Hala bir, bir kişi eksik. Şu ayarı sattım. Hı. Tamam. Hadi bakalım. Eyvah.
İki mi? Hayır. Yedi kişi olabiliyoruz. Dart. Dart. Go. Tamam tamam. Bunu al, al alırız. Şöyle şöyle şöyle. Şunu şöyle yapsak. Şunu şöyle. Ne? Hayır. Nasıl? <laughs> Nasıl? Hayır ya. O nasıl oldu? Var dükkana bakalım. Güzel bir şey vardır. Bu nasıl? Güzel. Oh yeah. Kıvılcım dostum. Çok iyi. Şuradan beleş ödülümüz varmış. Ne demişler? Nerede beleş oraya yerleş. O yüzden aldık. Burada da varmış. dört bin beş yüz üç. kırk beş tane joker kart çıktı. Paralıymış. Param yok benim. Tüt. Acaba bu arada sekiz bin otuz bir kupayım. Mega çekilişli mi oynasak? Hadi oynayalım. Ha, desteği yok değil mi? Unutmuşum. Hadi bakalım. İlk önce tomruk gibi bir kartı kaçırmayacağım. Sonra da ee, keşiş alıp rakibi biraz darlamak istiyorum. Cehennem Kulesi. Cehennem Kulesi'ne karşılık olarak Yıldırım. Ee, sonra da desteği döndürmek için ve yavaşlatmak için Buz Ruhu. Bence çok iyi bir kart.
Hmm. Karşımızdaki adam obez destesi yapıyor. O zaman bombacı kulesi güzel gider. Üstüne bir de paketi alırsak büyük ihtimalle adam iksir golemini alacak. O yüzden biz de biz de biz de ne alsak? Tahmin etmiştim. <laughs> Buzcu alalım, defansımız kuvvetlensin. En son atak kartımız olarak da e, adamın kartlarına bakaraktan e, iskelet fıçısı alacağım. Bence iskelet fıçısına her bir atakta beş iksir harcayacak kadar sıkıntılı bir insan değil. Gerçi obez olduğuna göre neyse. Bir iskelet fıçısı bıraktım. Goblin Stein Master. Oha, bu adam ne yapıyor? Şöyle paket. Ne oluyor? Hadi. Oo! otuz vurdu. Şöyle fıçı bıraktım. Onu da kaçırdı. Çok hatalı oynadı. Çok hatalı oynadı. Şimdi biz de ona karşılık bir emoji atalım. Biraz toksiklikten bir şey olmaz. Şurada beynim olduğunu iddia edelim. Dostum beynim var yersen. Allah kahretmeye. Allah kahretmeye. Allah kahretmeye. Aa tamam, savunduk savunduk. Şöyle paket. Şöyle fıçı. Onu da kaç. Bu adam ne yapıyor ya? Bir tane vur adam adam adam. Adamın dibi oha ama oha. Bu ne? Neyse. Ben şu an ya dandik döndik kartlarım olduğu için sıkıntı yok. Adamın daha da dandik kartları var.
Şöyle yıldırım. Çok güzel. Ne? Ya bu sefer de biz hatalı oynadık. Eyvah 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 eyvah. Tamam tamam, sıkıntı yok. Adamsın bombacı kulesi. Şöyle bir yıldırım bıraksak yeter. Tamam. Güzel bir maç. Yani bu kadar dandik oynarsan bir zahmet kaybet yani. dört, beş gelir mi? Ah be. bin altı yüz kırk bir Goblin çetesi. Ne yapacaksam? Neyse. Bir maç daha yapalım. Burada tabii ki de tomruk gibi bir kartı kaçırma lüksüm yok. Ya nasıl ya? Kar topu en sevdiğim kartlardan biridir. Ve yanına yıldırım çok güzel. Neyse, o kadar büyük bir sıkıntı yok. Tomruğu kaçırdık diye. Atak kartlarına bakalım mesela. Oh shit. Eğer köstebek alırsak adam barbar varili ile engelleyebilir. Hmm diyorsun. O zaman e, haritadaki birçok kartı elemek için şövalye ve altın şövalye alacağım. Hadi bakalım. Adamın sanırım bir şeyi var. O yüzden çok geç seçiyor. Biz yarım saat onu bekleyemeyiz yani.
Aklımdan ne geçse alıyor adam. E böyle iş mi olur? Oo, çok iyi bir kart buldum. Oyundaki çok kartı eleyecek bir kart. Ama neyse, almayacağım. Şöyle bir haydut. Defansı güçlendirelim. Zaten aa, o. Adam tüm güzel kartları alıyor ya. Aa, ayıp ya. Tesla alan bari. Ah, çok şükür. Atak kartım yok ya. Mega şövalye de aldı, tam o tam obez. Aa. Çıldıracağım ya. Atak kartı alamadım. Defansa yatmaktan atak kartı alamadım ya. Ayıp. Şöyle emoji atalım bari. Şöyle şövalye bırakalım önüne. O halleder. Ben ne yapacağım şimdi bu ya? Neyse. Tesla bırakalım bari. Vur şövalye. İyi. Ya. Gitti. Maç gitti ki. En azından ona halledersin değil mi? Yok, benim kartlarımın beyin sıkıntısı olduğundan halledemiyorlar. Haydut tam şu an. Yapar yapar. Neyse. beş iksir harcadı. Ona çarpma atmamıza gerek var mı? Yok ya. Varmış ya da. Ah, yokmuş. Çok iyi. Şöyle bir çarpma. Ya gerçi hiçbir işe yaramadı. Şöyle bir golden ee, altın şövalye. Ya bu ne ya? Neyse, Allah'tan felaket almışım. Ne?
Aa! Ha çok iyi çok iyi. Hallettik. Vurma. Ya Rabbim ya Resulallah. Şöyle. Sen onu hallet. Yok, hiçbir şekilde vuramıyorum ki. Hayır. Ya şövalye ya. Neyse, ne yapacağım? Test atmaktan bir kart daha atsa. Vurdu. Ama adamla vurdu işte. Aa, oraya mı atmış? Neyse, sıkıntı yok. Ah be. Büyük ihtimalle kaybedeceğiz. Yıldırım döndürürsek kazanabiliriz. Defansımız kuvvetli zaten. Yıldırım döndüreceğiz. Tek yenebilme şansımız o. Ha! Hayır! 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 Ne yaptım? Gitti maç. Aha. Sattım. Sıkıntı yok.
Son bir maç yapıp videoyu bitirelim artık. Bayağı uzun oldu zaten. Bismillah. Neyse. Bismillah. Bir kere de obez destesi yapmayı deneyelim. Pekka aldım mı affetmem. Tomruk vardı ama ı-ı. Şarjım dayanır mı? on dört ama. on üç oldu, bu ne? iki saniyede bir al. Allah abi bendeymiş. Kraliçe artı A on iki. Ben şarjı takayım. Ee, hayalet artı tomruk. Hadi çok iyi çok iyi. Yetiştim. Burada ee, bunu alsam. Üstüne bir önceki maçta bizi ağlatan köstebeği alsam. Yıldırım da yok ki. Adam tüm büyüleri almış. Aa, alev topu alacağım. Dandik dandik bir deste oldu. Böyle deste mi olur? Şöyle köstebek. Bugün bayağı uzun bir video oldu. Pekka ezer geçer onları. Hem ana kule açtım. Ya Pekka'cığım beynin var mı senin? Var. Ya neyse tomruk aldı, aldık Allah'tan. Hadi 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 hadi. Eyvah yanlış emoji attım. Dur. Öpücük atalım. Bir de antisin diyor. Neyim anti?
Adam da güzel oynuyormuş. Hiç vur vurmuyor ki köstebeğimiz. Pekka mı atacağım? Queen mi? Queen. O vuracak, sıkıntı yok. Oha ama. Bu, buna bir şey yapamaz. Lafımı geri alıyorum. Adam çok kötü oynuyor. Hayalet toplu vuruyor ki. Öndeyim. Çok iyi. Hadi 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 hadi. Yetişti. Şöyle atsam. Şöyle Pekka. Başka çarem yok Pekka'dan başka. Bu ne? Ya ne yapıyor bu adam ya? Roketi olmasa. Neyse sıkıntı yok. Şöyle. Köstebek. Adam dalga geçiyor tabi. Roketi var. Hadi. Hadi. Ah be. İyi oyundu diyelim. Neredeyse otuz dakikalık bir video oldu. Kendinize iyi bakın. Ve hoşça kalın.